Niye geldik buraya? Ne yapacağız? Birazdan görüşürüz. Bu da nasıl yapayım abi? Hey gel buraya! Koş oğlum koş! Bana bir de etkinliği var lan buraya! Yetmez beyler. Daha çok lazım. Daha çok lazım. Anladın? Anladın? He? Şu iki cadde yukarıda bir kolej var. Birazdan dağılır. Oraya gidelim. Yağlı kapı yani. Eyvah! Orası da Can'ın okulu. Arada bir kafan çalışıyor lan. Aferin. Eyvallah abim. Oraya gitmesek? Bugünlük bu kadar yetmez mi? Sen mi karar vereceksin lan yetip yetmeyeceğine? Ha? ha? İşlenmeyelim. Affan, bak bu benim canımı çok sıkmaya başladı. Dili çok uzun. Sustur şunu. Ya tamam. Sen de taktın mı bu çocuğa ha? Taktım oğlum, taktım. Hem de çok pis taktım. yapacaklar çocuklara? Daha önce yaptıklarını. Paralarını alacaklar. Dövmezler değil mi? Karşı çıkan olmazsa dövmezler. Alo. İyi günler. Dirik Koleji'nden arıyorum da ve ihbarda bulunacaktım. Evet, okulun önünde garip tipler var da daha önce bir kez daha görmüştüm kendilerini. Okulun önündeler. Hemen burada olabilir misiniz? Tamam memur bey, çok teşekkür ederim. Var ya, şimdi çıkacak mı? Oğlum para kapamamız lazım. Ayık olun tamam mı? Ha ilgilen şunlarla. Melekler gelin buraya. Sökün lan paraları. Oğlum çıksana paraları. Ver lan, ver. Hadi. Lan, böyle. Sök lan parayı. Siz kimsiniz ya? Oğlum çıkart lan parayı. Versene lan. Oğlum versene paraları. Lan versene. Oğlum çıkarsana lan, lan paraları. Ne lan ne var lan? lan. Bırak bizi... sırtın kardeşimi. Ne oluyor? Çekil. Çekil lan? Koş lan, koş. Polisler geliyor. Anam, anam, anam! Uyuş burada bitmez oğlum. Yaktım seni. Yat! Küçük Bey, bizimle gelin. Emo! Gelemem Emo! Gel, gel. Kılıç be! Canlı. Senin şu vela sattı olun bizi. Onu gördüğüm yerde bacaklarını kıracağım, anladın mı? Bacaklarını kıracağım onun. Siz ikiniz aşağı gidin. Siz üçünüz de buraya gelin. Çitlendik buradaymış ya. Ver şunu. <laughs> Yolun sonunda geldin Memo. Seni bulacağım demiştim Çitlendik. Alın bunları. Alın bunları eve. Oğlum bunlara kim haber verdi lan? Mert Alkanlar. Mert Alkanlar. Sen misin? Ben Mert değilim. Ben Memo'yum. Tamam Memo. Seni Gel bitireceğim bakalım. oğlum. Sen bekle. Bırak! Anne! Ne oldu? Memo'yu buldular. Mümtaz Bey aradı şimdi. Oh be! Oh, oh çok şükür Memo. Çok şükür Allah'ım. Neredeymiş ya? Ya... Sokakta bulmuşlar çocuğu. Bir, çocukların olduğu bir çeteyle berabermiş ama iyiymiş. Çok şükür çok iyiymiş. Ben dedim hemen geleyim dedim ama Mümtaz Bey şimdi uygun olmaz dedi. Ya... Ama olsun. Olsun be. iyi ya Memo'm iyi ya. Çok şükür. Memo var Memo var, nikah var ya. Memo var, nikah var. Bakayım. Saat kaç? Vallahi var daha bir buçuk saat var ha. Ne nikahı o be? Benim nikahım. Oğlun evleniyor. Hadi çabuk, çabuk acele edin hadi Aa, çabuk. Bir dakika dalga mı geçiyorsun Osman? Hiç dalga falan geçmiyorum. Gayet ciddiyim ben artık canıma tak etti evleniyorum ya yani herhalde. Gelen gelsin vallahi ben giderim ha. Ay ne koş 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 Delirdi bu çocuk vallahi. Aa. <laughs> hocam merhaba. E, hemen hocam şeye, evlendirme dairesine hocam. Hemen, hemen. Hadi hadi oyalanmayın ya. Hemen sen git hocam oraya, bin. parasını e, ver kendine, hadi. Çabuk, çabuk, çabuk. Dur Melek, da... dur. Ay kalmış ki. Dur, koş, dur. Nedim. Anne. Oğlum. Annem nerede? senin annem benim Memo. Senin annem Melek değil, benim. Melek, tamam. Tamam. müdürüm, ee, gidebilir miyiz biz? Tabii. Ya Osman ne evlenmesi? Bir dakika. Bir dakikamız yok. Tam bir saatimiz var. Ben bununla da evleniyoruz. Bitti hadi Ya kızım hadi. Ya gel, geldim. Oyalanma. Bak, sana abi, tamam, mı? tamam. tamam. Bana bak görmedin duymadın ha. <laughs> tamam merak etme Osman abi. Kaç oh, kaç kaç kaç. Babama sakın söylememişti tamam mı? No, tamam merak etme Erhan yani abla. Evet, evet. Yarın ablanın evlendiğini kimse söyleme. Kimse söyleme. Yarın ablanın evlendiğini kimseye kimse söyleme. Hadi oğlum yürü. Beni onunla gönderirsen yine kaçarım. Dilek e, lütfen izin ver bu geceyi kardeşiyle geçirsin. Olmaz izin vermem. Ben de seninle gelmem. Memo senin yerin benim yanım. Ya e bana bir şey söylesene ya. Ben de istemiyorum ama... Dilek, Dilek bak lütfen. Olmaz dedim, hayır. İstersen zorla götür, polisle gelirim. Zorla mı yani beni evinde? Memo, beni tanımıyorsun. Beni sana yanlış anlatmışlar, belli. Ben sana doğrusunu anlatacağım, hadi yürü. Ulusi babam, hoş geldin. Sefalar getirdin. Hoş bulduk evladım. Merhaba kızım. Merhaba. Merhabalar. Melek Uçak merhaba. Bey. Merhaba. Nasılsınız? Memo nasıl? Vallahi bilmiyorum çünkü davet etti koşaraktan geldim buraya. Ama iyiymiş, öyle duydum. Çok teşekkür ederiz, bizi yalnız bırakmadınız. Osman'ın şahidi olacağım. Böyle bir fırsatı kaçırmak istemezdim. Ha bak ya, Hulusi babama bak. Hadi hadi hadi, nikahı kaçıracağız hadi. Tamam anne, sen de bet bet konuşma ya, şurada şey ya. ya. gerçekten kaçıracağız, hadi gel gidelim. Hadi. Bakar mısın, aşırı beğeniyor beni ya. Telaşa bakar mısın, kolumdan çek. Dur, tamam ya. <laughs>